Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah sabah, bugün niye okula gidemedim? Çünkü hasta oldum. Neyse. Devam edelim. Ya amına koyayım, bir anlatayım. İşte bugün biz Murder Mystery oynayacağız. Önceden oynamıştım. Ama şey <coughs> yine masum olduk amına koyayım. Önceden oynamıştım da o hesaba ben giremedim. Oyuncu yete mi neydi? Ama o böyle siyah karakterli, önceden çektiğim siyah karakterli karakter vardı ya. O çalınmadı. Ben diğerini dedim. Pek anlatamadım orada o yüzden. Neyse. Başlayak da birisi öldü. Kim öldü lan? Ha, bırakayım dur. Şunu kapatak. Lan! Geliyorlar. Vallahi arkadan e... ya hiç sevmiyorum aga ya. Kendilerini bize havalı sanıyorlar ya. Ha ha. Ha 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 ha. Aa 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 aa. Onun avradını. Ananı. Orada piç. Kim öldü? Ya siktir git ya. Sıçarım ben böyle işi ya. Ya ne alaka ya? Nerede lan murder? Piç kurusu. Sen kafanı sikeyim. Orospu çocuğu. Tipe bak hele tipe. Ben çakacağım ölecek ya. Nereye bana geliyorsun? Niye? Kaç sen de anca ya? Onun olacağı öyle zaten de. Ben ne anlatıyorum ya? Sikeceğim ben böyle işi. Ya ama haksızlık ama ya. Haksızlık. Haksızlık. Neyse de burada bir tane burada bir tane şey vardı lan. Neydi ya? Hani olur ya. Eee, hay amına koyayım. Eee. Ya sikeceğim. Ya ne vardı orada? Hani böyle para atarız da yemek gelir ya bize, verir ya. Otomat otomat. He be. Orada otomat vardı. Nereye gitti lan? Aa, gizli oda. Acaba yan hesaptan girsem mi? Yan hesapta çünkü bir tane animasyonum var benim. Duvarların içinden geçebiliyoruz böyle. Bence alayım bak, mantıklı. Bayağı bir mantıklı. Ama artık bu hesaptayız. Belki o hesaba geçerim. Bilmiyorum. Ama diğer videolarda tabi. Oo, her tarafa zıplıyoruz, ne güzel amına.
Ya bir, oğlum bitirmiyorlar ki. Hayır bak videoyu keserim de yani. Video kesmeyi bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Ha buna koyayım ya, bunu tipine sikeyim. Hatta dur bak bir dakika. Ben buna bir... Ben trade niye abi bunu? Ben neden kimseye trade atamıyorum? Ya sikeceğim belanızı amına kodum orospu. Oh be! Kim kazandı lan? Aa gerçekten mi? Bir dakika lan. Masumlar nasıl kazanıyor? Bir dakika ben hayatta kalmadım ki, ben öldüm. Ne alaka lan? Ya da benim, ben salağım galiba. Neyse. Ya bunu seçin, bu daha iyi. Bana diyor. Tavşan diyor. Oyuncak tavşan diyor. Ya bize ne oyuncak tavşandan? Git ya. Salak mı nedir ya? Aa. Lan. Hadi. O şerif. Dur. Şiyazi hassasiyeti. Ha aynen. Hadi diyorsa gelin lan. Şerif anamın dibidir kardeş. Nokta. Oğlum bir anda önüme. Ya ne alaka? Lan! Lan şaka mı bu? Lan şerifliği boşu boşuna mı gitti şimdi? Lan ne? Hayır. İnşallah tekrar şerif olurum. Oğlum hayır ya. Ya hayır oğlum ya. Ya lütfen şerefliği bo boş boşuna gitmiş olmasın ya. Şans, şansım galiba boşu boşuna gitti az önce. Ya hayır ya. Ya. Moralim o kadar bozuldu ki. Ben de o adamın amına koyayım. Bir seviyeyiz zaten. <sighs> Ya bir seviye olduğum için de tabii çok iyi oynadım. Ya tabii oğlum ben diğer hesapta bayağı bir oynadım. Hadi test. İnşallah hemen bizi öldürmez. Ya ne? Oğlum ben sikeceğim belanızı orospu çocukları. Ya ne kadar pis şey, şeylersiniz ya siz. Oğlum bir dur amına koyayım, daha yeni başladık. Hemen beni öldürecekler ya. Bir de videodayım ha. Video amacı falan kalmaz amına. Ya hemen de öldürüyoruz sizden. Nesiniz amına koyayım. Ya bu murder'ın da amına koyayım. Murder ikide bir murder oluyor. <laughs> Adamdaki şansa bak ya, ikide bir murder olup duruyor. Murder. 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 <coughs> Oğlum ben neden trade atamıyorum? Dur lan dur dur. A, en iyi alandaki en iyi şey eşyalardan alalım. Abi bir şey diyeyim mi? Adamda bok gibi şeyler var. Tamam buraların da bende iki, bende bir tane godly var, bir tane event var. Yani bok gibi. Maalesef maalesef bok gibi. Aa, o efekt iyiymiş lan. Dur bakayım. Neyse. Ee, bak yine kesin ben yine öleceğim. Ne yaşıyor lan bu? Sen sen ne yaşıyorsun amına koyayım? Sen ne oluyor oğlum buna? Bu adam ne, ne yaşıyor amına koyayım bu adam? Bu adam neden havada yüzüyor? Ha. Oğlum iyi mi bu adam? Sen kimsin? Wrong with what is wrong with you? Beni de al oraya. Kim öldü lan? Ya böyle oldu bu salaklara. İki kişi girerseniz öyle olur. Gerizekalılar. Oğlum bunlar ölüp ölüp duruyor. Kim ölüyor? Aa! Lan ne alaka? on dakika olsun, ben videoyu bitiriyorum. Ya ben bu Murder Mystery'yi ta amına koyayım. Ya yok böyle bir şey ya. Baba baba ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kızda da mı hile var? Ne alaka? Oğlum herkes hile açmış. Ne oluyor amına koyayım? Herkes herkes hile açmış. Biz bunları reportlayak lan. Ee, bu, bu da, bu da galiba hile açmış. Öyle düşünüyorum. Exploited killing uh, everybody. Herkes öldürüyor. Ananı sikeyim, yanlış yazdık, neyse. Zaten adam belki hile kullanmıyordu, bilmiyorum. Ee, diğer adam nerede bu orospu çocuğu? <laughs> Orospu çocuğu.
Ya duvardan yürüyor diye yazdım da duvarın içinden geçiyor, nasıl yazacağım ki? Neyse. She exploit Murder Mystery iki. Şurada Murder Mystery'nin biri nerede de iki yazmışlar. Oyunun ismi yani. Tamam. Heh. Evet ya, hile yapmayın. Kaç dakika oldu? Heh. Aa, on dakika oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Hatta bir tur daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bugünkü video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Birazdan video bitecek zaten. Evet. Sen ne yaptın şimdi buraya oturdun? Ben böyle dans ederim amına koyayım. Hadi hadi hadi, nerede nerede? Video bitsin zaten, bir yere gideceğiz şimdi. Hasta hastaneye gideceğiz. Hadi. Hadi amına kodumun salakları, hadi. Ya ne oluyor? Hadi. Siz ne yapıyorsunuz? Mal mısınız oğlum siz? Ne yaşıyorsunuz amına koyayım siz? Siz ne yaşıyorsunuz lan siz? Tipini siktiğimin gerizekalısı. Tipini siktiğimin salakları. Ya Murder nerede? Ya ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ee, bugünlük video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve hadi görüşürüz ve bay bay. Ya hadi amına koyayım, birisini ateş edecek misin? Ya sikeceğim işte. Hadi bay bay.